Merhaba arkadaşlar. Clash Royale'le yepyeni bir bölümle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. E, savaş yapacağız bugün de. Şöyle. Dur. Hemen geliyorum arkadaşlar. E, onu da yaptık. Seviye atlama bakımından bize yararlı olacaktır. Hemen savaşımızı yapalım arkadaşlar. Sesler geliyorsa özür dilerim. Yanımda da Utku vardı.
Evet.
Merhaba de Utku.
Merhaba arkadaşlar.
Utku yanımda. Yıldırım gelmişti en son bize. Yıldırım işimize yarayacak. Bayağı bir işimize yarayacak. Bak ok olmadı kardeşim. Onu oraya koymayacak. Hadi be kardeşim ya. Şey ölünce mi yapıyorsun? Dev öldü, dev dev. Dev öldü, şimdi ne yapayım ya? Anlamıyorum ki şunları. Ha, şimdi. Çok güzel bir fırsat yakaladım. Adam şeyini boşaltsa. Bu olmadı bak. Çok ters geldi arkadaşlar. Harbi diyorum, çok ters geldi. Tamam, onun için biz öldürdük. O da bizim için olmadı mı? Güzel. Ee, onu okçu öldürmeyi seçti. Haydi biz vurduk, biz vurduk. Biz vurduk. Bayağı bir vurduk. Adamsınız. Oo, güzel oldu. Kötü mü oldu? Vurursun be kardeşim. Adamsın. Gitti kulesi arkadaşlar. Utku sence kazanır mı? Utku da beş metre uzakta. Öyle duruyor. Şimdi izleyin. Yıldırımla orayı alır mı? Baya kötü olur. Yıldırım'a ben bayağı bir hasar verdim zannediyorum. Tamam, her türlü aldım. Uzatıyordum ben boş yere arkadaşlar. Oraya da çarptım mı? Bu kadar basit. Bir el daha oynayacağım arkadaşlar. Bu videoyu kısa tutacağım maalesef ki. Bir el daha oynayacağım, ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz.
Yani ben böyle Clash, e, Supercell, Clash Royale, Clash of Clans gibi videolar çekeceğim. Utku ise biraz daha futbola ağırlıklı videolar çekecek arkadaşlar. Başlayalım. Utku, rakip güçlü çıktı mı? Yener miyiz sence?
Şu an bilemiyorum.
Gel izle. Hmm, şöyle bıraksam. Okum da var. Böyle falan bir şeyler gelse. Bu kötü oldu işte ya. Bunu beklemiyordum yani. Oo ya, bu niye böyle? Çok kötü oldu bu. Kay İksirim gitti. Oo süper. Arkadaşlar süper bir şey. Gitti. Yes. Güzel oldu bu. Ana kuleyi alır mıyız? Sorular, sorular.
Bence sen yenersin.
Aldık, aldık, aldık. Çok basit oldu arkadaşlar. Ben bir videoda daha çekeceğim. Çünkü acayip basit oldu yani. Bitti bile. Oh, aldı gitti. Şöyle. Gitmedi. Ben hemen orayı yıldırımla alacağım. Of, iksir bayağı bir yavaş ya. Bakalım kim daha hızlı. Bitti. Bir elde oynayacağım arkadaşlar. Çok sandığımdan kısa sürdü. Adam o kadar bize karşılık veremedi. Şu an böyle yükseliyoruz da bazı yerlerden sonra inmeye başlayacağız. Yen, yenememeye başlayacağız. Evet Utku, bu rakibi yener mi sence kupasına falan seviyesine baktığımızda? Yoksa biraz zorlanabilir miyiz?
Daha görmem lazım.
Yani daha görmesi lazım çocuğun. Niye şimdi soruyoruz ki? Daha çocuk görmemiş, bir şey yapmamış yani. Aa bu kötü oldu ya. Abi çok kötü oldu ya.
Kaybetme şansın yok.
Aynen aynen, şimdi doğru söyledin he. Dünyada bir ilk.
Oy oy.
Uy uy, doğru söylüyorsun he sen de. Uy uy. Ya şu bombacı var ya. İşimi kararttı ya.
Sen de onun işini kat.
Vurma sen adam değilsin. Adamsın. Hadi be. Prens karşılık vermek için şey olmasın. Hadi lan ben de bombacı koyacağım. Ama o da şey koyuyor abicim ya. Adaletsizliğe bak.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, videoyu durdurmak zorunda kaldım da ne oluyor bu adama ya? Bak ben dedim arkadaşlar size, zorlaşmaya başlayacak. Adam iki sıfır yeniyor ya bizi. Yok böyle bir şey ya. Yıldırma Valkür ölmeyecek ama bir seviye Valkür ölür yani. Bir seviye. Şimdi ikisini boşa harcadım gibi bir şey hissettim. Adamın umarım devi yoktur. Oo, yu ya. Ya. Ya yok böyle bir şey ya. Aldı kulemi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Çıkarma. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Maalesef ki kaybettim diyeceğim de dört eksi aldım yani. Rakip galiba bizden bayağı bir güçlüydü. O yüzden dört eksi verdi. Çünkü dört eksi nedir? Bayağı bir de aa, ben videoyu bitirecektim. Unuttum arkadaşlar. İşte bir tane daha savaş yaptık arkadaşlar. Bunu yenmeye çalışacağız. Bakayım üç seviye. Rakip maçtan ayrıldı. Ama tekrar katıldı. Şu an bize efsanevi bir atak yapacak. yüzde yüz eminim bunu yapacağına. Rakip maça geldi ama galiba internetle ilgili problemleri olduğu için de olmuyor yani. Tamam. Oradakiler dev ateş ettiği için bizim adamlarımız hepsi onu öldürecek. Öldürecek. Şöyle de yıldırım keyfi yapalım. Düş. Ve arkadaşlar maçımızı yendik. Bu kolay oldu. Başka maç yapmayacağım. Bu sefer unutmadım. Kârdayız tabii ki kupa açısından. Ee, videom da burada bitiyor. Bay bay. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın.